Kasım ayı güvenlik verilerini sizlerle paylaşmak üzere huzurlarınızdayız. Öncelikle asayiş olaylarıyla başlamak isterim. Kasım ayı içerisinde bir önceki yıla aynı Kasım ayı dönemine göre asayiş olaylarımızda %13'lük bir azalma meydana gelmiştir. Toplam olay sayımız 954'ten 830'a düşmüş durumda. Meydana gelen toplam asayiş olaylarının da %99'u aydınlatılmıştır. 2025 yılı ilk 11 ayda gene bir önceki yılın 11 ayına göre meydana gelen asayiş olaylarındaki azalma oranı %11'dir ve aydınlatma oranımız da %99'a çıkmış durumdadır. Son bir yıllık dönemde ise yine olaylarda %10'luk bir azalma meydana gelmiş. Toplam olay sayımız 11.834'ten 10.708'e düşmüş ve yine toplam olayların da %98'i aydınlatılmış durumda. Bu asayiş olaylarının içerisinde iki önemli kategori var. Bunlardan bir tanesi kişilere karşı işlenmiş olan 10 önemli suç, diğeri de mal varlığına karşı işlenmiş olan 9 önemli suç. Şimdi bu asayiş olaylarının, toplam asayiş olaylarının içerisindeki kişilere karşı işlenmiş olan 10 önemli suça baktığımız zaman 2024 yılı Kasım ayında 256 olay meydana gelmiş iken 2025 yılı Kasım ayında 230 olay meydana gelmiş olup toplamda %10'luk bir düşüşümüz var ve bu olayların da tamamı aydınlatılmış durumda. 2024 yılı ilk 11 ayda 3069 olay, 2025 yılı 11 ayda ise 2686 olay meydana gelmiş olup %12'lik bir düşüş meydana gelmiştir ve bu şekildeki yani toplam olayların da %99.9'u aydınlatılmıştır. Son bir yıllık dönemde ise yine aydınlatma oranımız %99 ve azalma da %12 seviyesindedir. İkinci önemli kategorimiz asayiş olayları içerisinde mal varlığına karşı işlenmiş olan 9 önemli suç. Bu 9 önemli suç evden hırsızlık, iş yerinden hırsızlık, yan kesicilik, dolandırıcılık, otodan hırsızlık gibi en önemli suçlar kategorisi olarak ifade etmiş olduğumuz suçlardır. Ve bu olaylara baktığımız zaman da Kasım ayı olarak 2024 yılı Kasım ayında 101 olay meydana gelmiş iken 2025 yılı Kasım ayında meydana gelen olay sayımız 51 olup mal varlığına karşı işlenmiş olan 9 önemli suçta %50'lik bir düşüş meydana gelmiştir.
Ve bu olaylardaki aydınlatma oranımız da %77'den %92'ye yükselmiş durumdadır. Son bir yıllık döneme bakmış olduğumuz zaman ise meydana gelen azalma oranı %32'dir ve aydınlatma oranımız da %80'den 93'e çıkmış durumdadır. Aranan şahısların yakalanması her zaman ifade ediyoruz. Bizim asayiş olaylarında bu şekildeki net bir düşüşü ve istikrarlı sürekli olan bir düşüşü yakalayabilmemizdeki en önemli hususlardan bir tanesi hakkında yakalama kararı olup mahkemelerce aranan, hüküm verilmiş olan ve suç işlemeyi de alışkanlık haline getirmiş olan özellikle kişileri yakalayıp bizim bunları adalete, cezaevlerine teslim etmiş olmamızdan olur. 2025 yılı Kasım ayında hakkında mahkemelerce aranması olan 731 şahıs yakalanmış. 11 aylık dönemde bu şekilde ki şahıs sayısı 7344'tür. Ve son bir yıllık dönemde de 8015 şahıs. Ve son 3 yıllık dönemde ise toplamda 17.966 şahıs yakalanarak cezaevine teslim edilmiştir. Yani siz şöyle düşünün. Yani bir yıllık dönemde mesela 8015 şahıs yakalanmamış olsa, bu şekilde toplumun içerisinde geziyor dolaşıyor olsa ya da bunların yarısı kadar bir şahıs bile, yani 4000 şahıs hakkında yakalama kararı var ve toplumun içerisinde gezip dolaşıyor. Ya da son 3 yıllık rakamları düşünün, 18.000 kabaca söylüyorum şahıs yakalandı ve teslim edildi. Mesela buradan 18.000 şahısın içerisinden %3'te birini, mesela 6.000 şahsı biz yakalamamış ve toplumun içerisinde geziyor dolaşıyor olsalardı, bizim bu şekildeki asayiş olaylarında sürekli istikrarlı, kesintisiz inişi sağlamamız çok mümkün olmayabilirdi. Ve şükürler olsun Batman huzurun kenti, her zaman için söylüyoruz. Türkiye'de en esaslı şekilde huzurun kenti Batman'ı, asayişin kenti Batman'ı beraberce inşa etmenin gururunu sizlerle beraber yaşıyoruz. İkinci ehemmiyetli kategorimiz narkotik, uyuşturucuyla mücadele ve bu çerçeve içerisindeki rakamları da sizlerle memnuniyetle paylaşmak isterim. 2024 yılı Kasım ayında işlem yapılan olay sayısı 156 iken 2025 yılı Kasım ayındaki işlem yapılan olay sayısı 257'dir. Yani 156'dan 257'ye çıkmış bir işlem sayımız vardır. Adli işlem yapılan şüpheli sayımız Kasım ayı itibariyle 275'tir. 14 şahıs da tutuklanmış durumdadır.
Kasım ayı içerisinde yapmış olduğumuz narkotik operasyonlar neticesinde 10 kilo 184 gram skunk maddesi, 2 kilo 32 gram metamfetamin maddesi, 1 kilo 282 gram bonzai, 283 gram esrar, 22 adet sentetik ecza, toplamda 13 kilo 781 gram uyuşturucu madde, 22 adet de uyuşturucu hap ele geçirilmiş durumdadır. Son bir yıllık dönemde ise olay sayımız toplamda 2730, adli işlem yapılan şüpheli sayımız 2857, tutuklu sayımız ise 237'dir. Son bir yıllık dönem içerisinde ele geçirilmiş olan uyuşturucu miktarı toplamda 405 kilo 586 gram uyuşturucu maddedir. 3009 adet sentetik eczadır ve 18 adet de ekstazi haptır ve 6297 adet de Hint keneviri ele geçirilmiş durumdadır. Uyuşturucuda son 3 yıllık rakamları da sizlerle paylaşmak isterim. Hakkında son 3 yılda adli işlem yapmış olduğumuz kişi sayısı 7447'dir. Ve tutuklu sayımız da 630'dur. Bu tutuklu kişiler uyuşturucunun ticaretini yapan, yani bu bazen tedarik eden kişiler, bazen de tedarik edilmiş olan uyuşturucuyu torbacı diye tabir etmiş olduğumuz insanlara veren, satan kişilerdir. Ve bu şekilde 600 son 3 yıllık içerisinde 630 kişiyi biz yakalayıp cezaevine teslim ettik. Son 3 yıllık dönem içerisinde 1 ton 156 kilo skunk, 270 kilo esrar, 133 kilo metamfetamin, 14 kilo bonzai, 12 kilo eroin olmak üzere bir diğerleri de var. Toplamda 1 ton 991 kilo uyuşturucu madde ele geçirilmiş durumdadır. Ve buna ilaveten de 27 bin adet ekstazi hap var, 18 bin adet sentetik ecza da ilave etmemiz gerekiyor. Son 3 yıllık dönem içerisinde de 11.866 Hint keneviri de yine aynı şekilde ele geçirilmiş durumda. Kaçakçılık ve organize suçlar diğer bir suç kategorimizdir. Bunun içerisinde de 2025 yılı Kasım ayında toplam 102 olayda 173 şahsa adli işlem yapılmış ve 7 şahıs da tutuklanmıştır. Kasım ayında yakalamalar açısından bizim açımızdan çok önemli bir rakam var ortada. Bu da tek seferde yakalanmış olan kaçak sigara operasyonu. Tek seferde 44.900 paket sigara, kaçak sigara bir operasyonda ele geçirilmiştir. Toplamda Kasım ayı içerisindeki yakalamış olduğumuz sigara paketi sayısı da 69.656 adettir. Ve 34.560 litre kaçak akaryakıt var. 4258 çeşitli kaçak emtia mal var. 151 adet kaçak cep telefonu var. 9 adet de tabanca var.
Son 3 yıllık dönem içerisinde kaçakçılıktan ele geçirmiş olduğumuz maddeleri de sizlerle paylaşmak isterim. 797.196 adet paket kaçak sigara, 791.721 litre kaçak akaryakıt, 38.394 adet kaçak emtia mal, 15.254 adet elektronik sigara, 11.738 adet tarihi eser, 1957 adet kaçak cep telefonu, 46 uzun namlulu silah, 698 tabanca ve bunlara ait mühimmat. Diğer önemli bir suç kategorimiz siber suçlarla mücadeledir. 2024 yılı Kasım ayında 117 olaya müdahale edilmiş iken 2025 yılı Kasım ayında 104 olaya müdahale edilmiş ve 13 şahıs siber suçlardan yakalanmıştır ve tutuklanmıştır. Son bir yıllık dönemde ise tutuklu sayımız 209'a, olay sayımız da 1538'e yükselmiş durumdadır. Son 3 yıllık dönemde siberde işlem yapılan olay sayısı 4849, tutuklu sayımız ise 458'dir. Terörle mücadele kategorimiz söz konusu olduğu zaman ise burada da baktığımız zaman toplamda Kasım ayı içerisinde 29 olaya müdahale edilmiş, 31 şahıs hakkında adli işlem yapılmış ve bir şahıs da tutuklanmış durumdadır. Son bir yıllık dönemde ise toplam tutuklu sayımız 12'ye yükselmiş durumdadır. Evet, bazı yakalama olayları, asayiş olayları ile ilgili bilgileri de sizlerle kısaca paylaşmak isterim. Bunların içerisinden en büyüğü ve en ehemmiyetlisi Türkiye çapında bir operasyondur. Bu da İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya tarafından da basına ilan edildi ve duyuruldu. Batman İl Jandarma Komutanlığımız tarafından yaklaşık 15 aydan beridir takip edilen bir operasyondur bu operasyon. Ve bu operasyon neticesinde Türkiye'de yasa dışı bahis olarak ifade etmiş olduğumuz organize suç örgütü çökertilmiştir. Ve bu operasyon neticesinde 3 adet ruhsatsız tabanca, 3 adet soğuk cüzdan, 67 adet cep telefonu, 31 adet sim kartı, 18 adet hard disk, 58 adet banka kartı, 15 adet laptop, 15 adet sim yuvası, 12 adet flash bellek, 2 adet banka hesap özeti, <clears throat> 4 adet tablet ve diğer parasal miktarlar ele geçirilmiş durumdadır. Şimdi bunlara şöyle baktığımız zaman işin ehemmiyeti, büyüklüğü nerededir derseniz bu banka hesaplarındaki işlem, yapılmış olan işlemin büyüklüğü yaklaşık olaraktan 6 milyar 182 milyon Türk lirası.
Kripto hesaplar ve 428 adet banka hesabına el konulmuş. El konmuş olan kripto hesap sayısı da 35'tir. Toplam 42 şüpheli şahıs yakalanmış, 27 şahıs tutuklanmış, 15 şahıs da adli kontrol işlemine tabi tutulmuştur. Jandarmamızın Türkiye çapında göstermiş olduğu böyle ehemmiyetli büyük bir operasyondan dolayı da kendilerini tebrik ediyorum. Bu sadece Batman'daki değil, Türkiye'deki de pek çok bu şekilde yasa dışı bahisle insanların hayatını karartan çok önemli bir suç örgütünün beli kırılmış durumda bu operasyon amacıyla. Bir başka güzel operasyonumuz da ilk Emniyet Müdürlüğümüz tarafından gerçekleştirilmiş olan operasyonumuzdur. Bu operasyonumuzda da değerli arkadaşlar bizim şurada hemen şeyi bulmaya çalışayım. Yasa dışı bahisi buradan kapattık. Ama Batman için de ehemmiyet arz eden operasyonlarından bir başkası da bizim için tefeciliktir. Yani tefecilik operasyonu da yine aynı şekilde Batmanlıların da ehemmiyetle üzerinde durduğu ve çözüm için de pek çok noktada bizimle beraber, vatandaşlarımızla beraber iç içe çalışmış olduğumuz güzel bir operasyondu. Ve bu operasyon neticesinde de İl Emniyet Müdürlüğümüz Batman'daki tefecilik yapan şahıslara yönelik yapmış olduğu güzel bir operasyon neticesinde 4 şahsı yakalamış ve bu 4 şahıstan ikisi tutuklanmış, 2 şüpheli de adli kontrol işlemine tabi tutulmuştur. 7 adet çek, 1 adet senet ve alacak verecek kişilerin yazılı olduğu defterler ve evraklar bu operasyon neticesinde ele geçirilmiştir. Bu tefecilikle ilgili takipli operasyonlarımız da bundan sonra Batman çapında devam edecek. Batman'da bu işlere kim bulaşıyorsa özellikle de tefecilikle beraber bunun arkasından silahlı tehdit ve bazen de silahla iş yeri kurşunlama gibi olayların da meydana gelebildiği görülmektedir. Bu şekildeki operasyonlarımızda polis ve jandarma bölgemizde de ayrı ayrı olaraktan uzun süreli takipli operasyonlar şeklinde devam edecek. İl Jandarma Komutanlığımız ekiplerince yine yapılmış olan bir arama neticesinde 6 adet ruhsatsız tabanca ve bunlara ait şarjör ve mühimmat ele geçirilmiştir. 7 şüpheli şahıs hakkında adli işlem yapıldı. 4 şüpheli şahıs da bu operasyon neticesinde tutuklandı. Yine kaçakçılıkla ilgili buradaki verileri sizlerle görüntüyü paylaşayım. 17.606 adet kaçak sigara, paket sigara ele geçirildi. Yine emniyetimizin yapmış olduğu narkotik suçlarla mücadele şube müdürlüğümüzün operasyonu vardır. 10 kilogram skunk, 2 kilogram metamfetamin, 68 gram bonzai'nin ele geçirildiği operasyondur. 3 şüpheli şahıs da bu operasyon sonrasında yakalanmıştır. Yine emniyetimiz tarafından yakalanmış olan kaçak sigaralar. 49 bin paket kaçak sigara, 25 adet kaçak cep telefonu, 104 adet de elektronik sigara. 4 şüpheli şahıs hakkında adli işlem yapılmış. Bu da yine kaçak motorin.
44 bin litre kaçak akaryakıt ele geçirilmiş olduğu operasyonumuzdur. Bir başkası burada görmüş olduğunuz gibi 22.500 adet tabanca şarjörü. Yani bu da silah parçası olarak ele geçirilmiş durumdadır. 7.65 milimetreliktir bunlar da. Bir başkası kaçak cep telefonları. Değeri de 6 milyon lira civarında 55 adet son model kaçak cep telefonları burada yakalanmıştır. Bunların dışında sizlerle elbette ki asayiş bilgilerini paylaşırken bir de ehemmiyetli konularımızdan, üzerinde durmuş konulardan bir tanesi trafik kazalarıdır. Batman'da trafik kazalarının da azaltılmasına yönelik çok yönlü bir mücadeleyi beraberce veriyoruz. Bu çerçeve içerisinde yapmış olduğumuz en esaslı işlerden bir tanesi bu kasis uygulamasıdır. Kasis uygulaması bizim açımızdan zaruret haline gelmiştir. Aziz Batmanlıların bunu bilmesini istedim. Yani bizim özellikle yayaya çarpma şeklindeki trafik kazalarını azaltmamız için bu şekildeki kasis uygulamaları Batman için artık bir seçenek değil, bir zaruret haline gelmiştir. Çünkü kent içerisinde araçlar hız yapamaz. Yavaş seyretmek zorunda. Araçlar yavaş seyrettikleri zaman önlerine bir yaya çıksa bile durmalarına imkan mümkün oluyor. Ama hızlı hareket eden araçlar maalesef ki sık sık yayaya çarpma şeklindeki kazalara sebebiyet verebiliyor. Biz de ne yaptık? Toplam sayısı şu anda 250'yi buldu. Batman'ın içerisinde en riskli görmüş olduğumuz yerlerin tamamına bu şekildeki kasislerden yaptık. Ve bu kasislerin karakteristik özelliği nedir? Birdenbire yükselmiyor. Tatlı bir eğimle yükseliyor ama araçları yavaşlatmaya yarıyor. Ve bunun net sonuçlarını da biraz sonrasında paylaşacağım. Bu da Diyarbakır Caddesi üzerinde yapmış olduğumuz caddeyi boydan boya geçen ve estetik perforje demirlerle engel koyduk. Çit koyduk. Bu çiti de koymak zorunda kaldık. Çünkü yaya geçitlerinin dışındaki alanlardan da cadde üzerindeki geçişler yayaya çarpma şeklindeki trafik kazalarına sebebiyet verdiği için. Bu da bizim açımızdan tercih falan değildi, bir zaruret. Bu zaruretin de gereğini yerine getirdik. Peki ne oldu? Kasisleri, bakın bu şekildeki kasisleri yaptık. Böyle güzel Diyarbakır Caddesi'nde. Bu şekildeki şehrin pek çok noktasında bunları yaptık. Bir şey daha yaptık. Bu da okul güvenliğini arttırmak için yapmış olduğumuz başka bir uygulama. Toplamda 184 okulumuzun tamamının ihtiyaç duyulan levha ve önce yaya ikonları, yaya geçidi çizgilerinin tamamını 184 okulumuzun tamamında biz bunu uygulamaya geçirdik. Yaptık ve bitirdik.
Bu da okul güvenliği anlamında, çocuklarımızın, evlatlarımızın güvenliği anlamında yapmamız gereken hususlardan bir tanesiydi. Bunu da tamamladık. Bu da bizim açımızdan ilave bir güvenlik sağladı. Peki bunları yaptığımız zaman yaya geçitleri, kasisler, okul güvenliği ve Diyarbakır Caddesi Ana Caddesi üzerindeki bu uygulamalar, şunu memnuniyetle söyleyebilirim size. Yayaya çarpma şeklindeki trafik kazalarımızın sayısı çok çok azaldı. Yani sizler de, basın mensupları da kendiniz de takip ederek görebilirsiniz net şekilde. <clears throat> Önümüzdeki aydaki toplantıda size buradaki rakamları da paylaşacağım. Bu şekildeki uygulamaya koymuş olduğumuz tedbirlerden sonra Batman'da memnuniyetle söyleyebiliriz ki yaya güvenliği artmıştır. İnşallah da bunun sonuçlarını önümüzdeki aylarda net rakamlar şeklinde görmeye devam edeceğiz. Peki. Herkese çok teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Allah hepinize kolaylıklar versin. Herkese hayırlı günler ve iyi çalışmalar. Kolay gelsin.